Merhaba arkadaşlar. Bahis sayfam nokta com'un yedi Nisan'a özel maç analizleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz bu hafta içi UEFA Avrupa Ligi mücadeleleri tekrardan start alacak ve bugünkü ilk müsabakamız ise Athletic Bilbao evinde arkadaşlar Sevilla'yı konuk edecek. Arzu ederseniz bu maç için Avrupa'da açılan oranları sizlere söyleyeyim. Atletico Bilbao galibiyetine bir doksan, beraberliğe iki seksen beş, Sevilla galibiyetine ise üç yirmi verilmekte. Arkadaşlar şöyle bir bilgi verebilirim. Çeyrek final UEFA Avrupa Ligi çeyrek final ilk mücadelesinde iki İspanyol takımı birbiriyle eşleşti. Gerçekten zaten La Liga'da birbirleriyle karşılaştıkları yetmezmiş gibi UEFA Avrupa Ligi'nde de birbirlerine rakip olacaklar. Bilbao için şöyle bir bilgi verebilirim arkadaşlar. Bilbao Bask takımı ve evinde oynadığı maçlarda hatta deplasman takımlarına cehennem yaşatabilmekte. E, Aritz Aduriz gibi takımın gol makinesi bu sezon gerçekten olağanüstü bir performans sergilemekte. Ayrıca Iker Muniain gibi bir yıldıza da sahipler. Bir önceki turda Atletico Bilbao arkadaşlar Valencia'yı saf dışı bırakarak adını çeyrek finale yazdırdı. Konuk ekip Sevilla ise oynadığı güzel futbolla göze hoş geliyor arkadaşlar. Ama La Liga'da bu sezon pek de işler onların istediği gibi gitmedi. Teknik direktörleri Emery tam bu UEFA Avrupa Ligi kupa deneyimi, deneyimcisi arkadaşlar. Yani bu kupaya ambargo koymuş bir teknik direktör. Sevilla bir önceki turda sizler takdir edersiniz ev sahibi takım Basel'i elemişti. Biliyorsunuz kupa, UEFA Avrupa Kupası finali İsviçre'de düzenlenecek ve Sevilla Basel'i saf dışı bırakmıştı. Benim arkadaşlar bu maç için tercihim banko kuponlara. Valencia ne yapıp edip bu maçı evinde iç sahada, iç sahadaki avantajıyla, taraftarıyla bu maçı kazanacaktır. Maç sonucu bir banko kuponlara, sistemci arkadaşlarım için ise ilk yarı bir, ikinci yarı bir. Hepinize bol kazançlar, iyi günler dilerim. Bu arada videoların altına arkadaşlar hashtag bomba bahis ya da hashtag bomba tahminler şeklinde nacizane güzel yorumlarınızı bekliyorum. Facebook ve Twitter'dan bahis sayfam nokta com adresimizi takip ediyoruz ve paraları kazanıyoruz.